Al ver yap, al ver yap. Dön terse, dön terse, evet. Evet, bravo, evet.
Buraya kadar değil mi?
Evet, çıkar yavaş yavaş, çıkar. Cengiz Han çık oradan. Evet. Evet. Bravo, dön terse. Evet, bravo. Bravo. Evet, Yusuf. Aferin.
Bilmiyorum ki. Tam kaç dakika oynayacak? 45 mi? 35 mi?
Yusuf ters Yusuf. Evet, bravo, bravo. Devam, devam Atalay. Yusuf, aferin Yusuf. Evet Yusuf. Bravo Serdar, tekte. Aç oyunu, aç, aç, aç. Cengiz Han. Cengiz Han, evet bravo Sinan. Bravo Sinan.
Tamam hadi.